Merhaba arkadaşlar, Togg Türk kanalından hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Biliyorsunuz çok değerli bir video olacak bu çektiğim video. Çünkü 1.5 güncellemesi artık aracımda yüklü. 2-3 gündür bunu kullanıyorum, deneyimliyorum ve bu güncellemeyi nasıl yaptırdım, bu güncelleme ile birlikte aracımda neler değişti, bunlarla ilgili size çok değerli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Öncelikle ben aracımı versiyon 1 olarak kullanıyorum. Versiyon 1'lerle ilgili çok fazla internette bilgi olmadığı için bu videonun çok değerli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, versiyon 1 araçlarda uzun menzil ile kısa menzil arasında da fark olduğunu söylediler serviste. Güncellemede buna göre farklı bir yazılım geliyor. 1.5'i yüklediğinizde versiyon 1 araçlarınızda yeni bazı özellikler elde ediyorsunuz. Nedir bu özellikler derseniz, öncelikle ekranın sağ üst köşesinde şu gördüğünüz şerit güvenlik asistanı geliyor. Şerit güvenlik asistanında uyarı ya da müdahale şeklinde bir ayar yapabiliyorsunuz. Bu ayarla birlikte aracınız şeritleri takip etmeye başlıyor ve bu şeritlerle birlikte direksiyondan şeriti taşmaya başladığınızda küçük bir müdahale görüyorsunuz. Aracı tekrar şerite almak suretiyle sizi yolda tutmaya devam ediyor. Aynı zamanda sesli de bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bu arada ekranın şu hız göstergesinin altında bir şerit işareti, şerit takip işareti çıktı. Şeritleri okumaya başladığında buralar yeşil oluyor. Arkadaşlar, ön kameranız değişiyor. Bizim versiyon 1 arabalarda biliyorsunuz çepeçevre görüş sistemi olmadığı için ne oluyordu? Bizim önde ekstra bir görüntü kameramız yoktu ama trafik levha uyarı kameramız devreye giriyor ve bu kamerayı değiştirdikleri için de daha güzel bir bilgi işleyişi sağlayarak şeritleri tanıyor, anlıyor ve ona göre de yolu anlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi yeşil yanmaya başladı. Şeritleri anladı. Ben direksiyondan tamamen ellerimi çekiyorum ve gördüğünüz gibi kendi müdahalesiyle aracı hemen şerite aldı. İşte nasıl çalıştığını gördünüz. Bunun dışında çok önemli, benim çok istediğim, çok beklediğim bir özellik daha geldi. O da çarpışma önleyici sistem geldi. Acil durum freni diye kocaman bir üçgen çıkıyor. Şu hız kilometresinin olduğu yerdeki, arabanın da gösterdiği yerdeki ekran komple kocaman bir ünlem işaretine, bir üçgene dönüşüyor ve diyor ki acil durum freni kendiliğinden yavaşlıyor. Yavaşlamayı da bıraktım, tamamen duruyor. Arkadaşlar, sadece versiyon 2'den farkımız adaptif hız sabitleyici bizde gelmedi. Bu özellik versiyon 1 aracımda maalesef bu Adas güncellemesiyle beraber aktif olmadı, çalışmadı. Yani biz bu güvenlik güncellemelerinden şerit takibini ve çarpışma önleyiciyi kullanabiliyoruz. Ama Adaptif hız sabitleyiciyi kullanamıyoruz. Yani aracımı ben diyelim ki 80 kilometreye sabitledim. Öndeki araca mesafesini kendiliğinden ayarlayamıyor. Ama bir şey daha var. Öndeki araca biraz fazla yaklaştığınızda birazdan ekranında göreceksiniz. Ben böyle şöyle biraz yaklaşmak istiyorum. Öndeki araca yaklaştığınızda ön çarpışma uyarısı, ön araç, önünüzde bir araç olduğuna dair bir uyarı gösteriyor. Bunu tespit etmek için yaklaşmaya çalışıyorum ama ön trafik biraz hızlı akıyor. Daha da güvenli olsun istiyorum. Bir taraftan da video çektiğim için sıkıntı da yaşamak istemiyorum. Biraz yaklaştığımızda bu uyarıyı veriyor ve kendiliğinden yavaşlıyor arkadaşlar. Hatta fren yapıyor. Çok fazla yaklaştığınızda oradan anlıyorsunuz. Şimdi güncellemeler sadece ADAS güncellemeleri değil. Bunun yanı sıra şuradaki gördüğünüz radyo ekranında çok güzel bir temaya dönüştü. Radyomuz daha güzel, daha konforlu bir hale geldi. Ekstradan şurada gördüğünüz joystick'imize de bazı güncellemeler atıldı. Bu güncellemelerle birlikte joystick daha kullanışlı hale geldi. Trafik levhalarını okumanın dışında uyarmak ve her levhaya göre de hızı açtığınızda sizi sesli bir şekilde ikaz etmeye de bu özellikle birlikte başlamış oldu. Sadece bunlarla da kalmıyor. Servisten aldığım bilgiye göre batarya yazılımında da bir güncelleme olduğunu söylediler ve bu batarya yazılımı güncellemesiyle birlikte ben aracımda daha iyi bir performans hissettim. Yani yaklaşık 6 aydır 17.000 kilometredir bu arabayı kullanıyorum. 17.000 kilometrenin üzerine gelen en ufak bir değişikliği takdir edersiniz ki hemen anlayabiliyorsunuz. Daha atik, daha aktif bir arabam oldu. Bundan da çok mutlu oldum. Fakat şimdi insanların aklında şöyle bir soru var. Bana ne zaman sıra gelecek? Ben ne zaman güncelleme yükleteceğim diye. Benim size bir tavsiyem olacak buradan arkadaşlar. Güncellemeyi yüklemek için acele etmeyin. Sebebini söylüyorum. Şu anda bize yükledikleri güncelleme versiyon 1.5.1 olarak geliyor. Ama yanlış bir duyum almadıysam versiyon 1.5.4 güncellemesi yolda. Bu güncelleme ile beraber ekranın sol kenarında şurada arkadaşlar şey özelliği gelecek. Nasıl anlatayım? Bizim multimedya sistemimizi istediğimiz zaman istediğimiz zaman resetleyebileceğimiz, özür dilerim, istediğimiz zaman resetleyebileceğimiz, hatta trafikte giderken dahi sağ taraf ekranımıza reset atmamız gereken durumları oradan çok kolay bir şekilde reset atabileceğimiz yeni bir buton geliyor. Bir üst yazılımı, çok daha güzel bir yazılım. Şu anda yeni üretilen Ayder'lerde yeşil renkli yeni çıkan Togg rengimiz biliyorsunuz. Ayder'lerde bu yazılım yüklü gelmeye başladı.
Ama bir öncekilerde maalesef bu yok. Siz de güncellemeye gittiğinizde henüz servislerde 1.5.1'i yüklüyorlar. 5.4'e 1.5.4 yazılımı için bence birazcık daha bekleyin. Yaklaşık bir ay kadar sonra bu yazılımı dağıtacaklar. Anladığım kadarıyla servisler hızlı bir şekilde yazılımı güncellemek istemiyorlar. Ne de olsa yeni bir yazılım geliyor diye yüklemişken en üstünü yükleyelim diye birazcık ağırdan alıyorlar gibi geldi bana. Bunlar benim öngörülerim arkadaşlar. Şimdi versiyon 2 araçlarda ne oluyor onları da anlatayım size. Versiyon 2'lerde benim anlattığım bu çarpışma önleyici sistem, acil durum freni diyoruz biz ona. Acil durum freni artı şerit takibi. Aynı şekilde buna ilaveten bir de adaptif hız sabitleyici özelliği geliyor ki adaptif hız sabitleyici ile birlikte önünüzdeki araç yavaşladığında sizin aracınız da otomatik yavaşlıyor. Hatta biraz daha işi abartmışlar TOGG'da. Öndeki araç durduğunda siz de duruyorsunuz. Tekrar hareket ettiğinde hiçbir şey yapmadan tekrar hareket edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu özelliklere sahip oluyor versiyon 2 kullanan Togg sahibi arkadaşlarım. Bu arada 8 Aralık'ta, 8 Aralık Pazar günü Togg Türk'ün İzmir'de ikinci toplantısı olacak. Biliyorsunuz birinci toplantıyı yapmıştık. Çok değerli insanlar katılmıştı. 8 Aralık'ta ikinci toplantımızda sabah saat 11'de yine bir kahvaltı şeklinde yapalım dedik bu seferlikte. Bir sonrakini nerede nasıl yapacağımızı daha ilerleyen zamanlarda konuşuyoruz. Yani üçüncü toplantı için tekrar bir araya gelip konuşuyoruz. Bu toplantıda arkadaşlar kendi içimizde değişik eğitimler planlıyoruz. Çok güzel aktiviteler planlıyoruz. Daha yeni bir grup olmamıza rağmen birbirimize çok çabuk kaynaştık, ısındık. Bir WhatsApp grubumuz var. Yaşadığımız deneyimleri, şarj deneyimleri, bunun ardından işte uygun fiyatlı bir şey bulduğumuzda hemen paylaşıyoruz. Ya da zaman zaman bazı işte otolastikçiyle atıyorum anlaşıyoruz. Diyoruz ki bize, bizim stickerlarımızla gelen insanlara daha fazla indirim yapar mısın? Onlar bize bir fiyat teklifi veriyorlar. Gerçekten avantajlı fiyatlar veriyorlar. Biz de o fiyatlarla daha uygun fiyata araçlarımızı lastik satın alabiliyoruz mesela. Ya da oto yıkamacının biriyle anlaştık. Çok uygun bir fiyat arkadaşlar. Galiba 250 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bizim arabamızın stickerıyla gelenlere 250 TL'ye araçlarını yıkıyor arkadaşlar. Bunun gibi böyle değişik özelliklerle Togg Türk ailesine katıldığınızda siz de o avantajlardan faydalanacaksınız. Bu arada 1.5 güncellemesiyle beraber şu alt ekranda kabin monitörü denilen bir şey çıktı. Bunu da tıklayıp kabin monitörünü herhangi bir ekrana attığınızda araç içi kamerayı aktif edip arabanın içerisinde bulunan insanların hepsini gösteren bir yazılım da koymuşlar. Bunun da bilgisini paylaşayım. Arkadaşlar bir de True Store'dan uygulamalarınızı güncellemeyi ihmal etmeyin. Bu önemli bir özellik. Ben şöyle size bir göstereceğim. True Store'u açtığınızda uygulamalarınıza bir bakmanız gerekiyor. Ben daha konuşacak çok şeyim var. Şu True Store'u anlattıktan sonra bu açılana kadar söyleyeyim dedim. Bu True Store'u anlattıktan sonra bu yazılım güncelleme işleminin nasıl olduğunu, ne kadar sürdüğünü, o bilgileri de size vereceğim. Hemen geliyorum. Şimdi burada kendi uygulamalarınızı görebiliyorsunuz. O uygulamalarınızdan gidip uygulamalarınızı güncellemeniz gerekiyor. Burada uygulamalarınızı şu katmanların içerisinde, internet bağlantım yavaş dedi. Bulunduğum noktada galiba çok iyi çekmiyor. Ayarların içerisinde var mı bir bakayım. Kendi uygulamalarımı bulmaya çalışıyorum. Çok yavaş bir internet varmış. Bulunduğum yerde çekmiyormuş. Evet. Şuradaki simgeye bastığınızda yüklenmiş uygulamalar ve güncellemeler diye iki tane şey çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Güncellemelere bastığınızda şu anda mevcut bir güncelleme varsa güncellenecek uygulama, onlar burada gözüküyor. Üzerine tıklayıp güncelleyebiliyorsunuz. Yüklenmiş uygulamalarınızı görüyorsunuz. Ben işte şu anda sadece bu kadar uygulama kullanıyormuşum. Çok fazla uygulama yüklemeyi seven bir insan değilim. Cep telefonumda da çok fazla uygulama yüklemiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim anlatmak istediğim diğer konuya. Konum şu. Güncellemeyi nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle merkezden servislere bir liste geliyor arkadaşlar. Bunlar güncelleme listeleri. Bu listelerde sırayla sizi telefonla arıyorlar müşteri hizmetlerinden ve diyorlar ki şu gün şu saat müsait misiniz? Değilse başka bir gün size uygun olan bir randevuyu ayarlıyorlar. O gün servise gidiyorsunuz, aracınızı bırakıyorsunuz. Ben saat 10 civarında randevu almıştım. Onlar 9 için çağırıyorlar. Daha çok erken gelmenizi istiyorlar. 9-10 gibi orada olursanız akşam saat 5'te mesai bitmeden aracınızı teslim ediyorlar arkadaşlar. Yapılan işlem, şu aynanın hemen arkasında bulunan kamera sökülüyor ve onun yerine yeni bir kamera takılıyor arkadaşlar. Siz gitmeden önce de şuradan yazılımınızı güncellemeniz gerekiyor. Araç menüsü içerisinde, evet, araç menüsü içerisinde sistem bilgisi, yazılım güncelleme, güncellemeleri kontrol et butonuyla 1.5 yazılımı size düşüyor. Zaten onlar size özellikle gönderiyorlar sizin aracınıza. Gitmeden onu yükleyip giderseniz servisteki arkadaşların işlerini de kolaylaştırmış olursunuz. Yapmazsanız da orada sizin için yapıyorlar ama onlar biraz zaman kaybetmiş oluyorlar.
Daha sonra güncelleme yükleniyor. Aracınızda test sürüşüne çıkmaları gerekiyor. Bu test sürüşünde hemen şuradaki şerit güvenlik ikazı, yani şu işaret gelmiyor arkadaşlar. Bu kumanda üzerinden sağa sola kaydırarak gittiğimiz menülerin içerisinde şu gördüğünüz şerit güvenlik asistanı daha yeni geldi benim aracıma. Bu hemen gelmiyor. Aracı size teslim ediyorlar. O gün biraz geliyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Aracınızı hazır modda, şu anda bulunduğum modda bir 20 dakika bekletmenizi istiyorlar. Hazır modda 20 dakika beklettikten sonra da bir 20 dakikada arabayı uyutun. Yani kilitleyin, kapatın, gidin diyorlar. Diğer döndüğünüzde yüklenmiş oluyor. Ben aracımı teslim aldım saat 6-7 civarında. İşte bir seyahatle yarım saat 40 dakikalık bir seyahatle evime ulaştım. Hala bu yazılım gelmedi. Ve şuradaki aşağıdaki işaret de gelmemişti. Sonra devamında bu söyledikleri gibi arabayı hazırda bekletip 20 dakika. Daha sonra uyuttum bir 20 dakika. Geldim. Aracım yine gelmedi. Bir tur attım geldim. Kapattım. 10 dakika sonra gelip baktığımda bunlar bütün simgeler çıkmıştı. Acil durum freninin bizde olacağını bilmiyordum versiyon 1'lerde. Versiyon 2'de bunların tamamı var ama versiyon 1'de geleceğini bilmiyordum. Buna rağmen benim arabama da geldi. İki defa deneyimledim bunu. Bir tanesinde gerçekten öndeki araç ani bir fren yaptı. Ben ayağımı frene attım. Ama o anda ekranımda kocaman bir üçgen, şurada kocaman bir ünlem işareti, üçgen işareti, ortasında acil durum freni yazıyordu. Fakat araba mı frenledi, ben mi frenledim anlamamıştım. Daha sonrasında arabayı emekleme modunda, şuradaki emekleme modunu biliyorsunuzdur herhalde. Bunu bilmiyorsanız da yorumlarda belirtin. Bununla ilgili ayrı bir video çekeyim. Bu emekleme modunda arabayı 5 kilometre hızla ilerletiyordum. Önümdeki araçlar durdu. Ben daha frene basmadan acil durum freni diyerek kendiliğinden arabam frenledi ve durdu arkadaşlar. İki defa deneyimlemiş oldum. İkisinde de gayet başarılı bir şekilde acil durum frenim de çalıştı. Demek ki bunların hepsini trafik kameralarından algılıyor ve yapıyor bu frenlemeyi. Evet arkadaşlar, 1.5.4 yazılımını beklemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen güncelleme için acele etmeyin. Servisteki arkadaşlarımız hummalı bir çalışma yürütüyorlar. Bir an evvel herkesin aracını dönüştürmek istiyorlar. Özellikle bu konuda İzmir servisinden herkes çok memnun. İstanbul'la ilgili ciddi ciddi şikayetler geliyor. İstanbul servisiyle yoğunluktan dolayı herkes bir problem yaşıyor. Gün alamıyorlar, zaman alamıyorlar, arabalarını çok geç teslim alıyorlar. Sürekli problem ve şikayetler geliyor bana da. Fakat onunla ilgili de dediğim gibi bir önceki videomda söylemiştim. Pendik'te yeni bir servis açılıyor Anadolu yakasında.
Ve Ege bölgesinde de Bodrum'da yeni bir servis açılıyor arkadaşlar. 5-6 ay içerisinde bu servisler devreye girmiş olacak. Kayseri'den bir arkadaşım sormuştu. Orada bir servis var mı diye. Onunla ilgili henüz bir bilgi alamadım ne zaman açılacak diye. Ama kısa zamanda yaygınlaşacak. Şu anda gördüğüm kadarıyla Togg şirket politikasında servis hizmet ağını yaygınlaştırmak gibi bir misyon var ve onları yaygınlaştırmak istiyorlar bir an önce. Arkadaşlar şimdi şöyle kısaca toparlarsak 1.5.1 versiyon güncellemesiyle beraber şerit takibi ve acil durum freni cepte, hem V1'de hem V2'de, bunlar cepte. Ekstra V2'de versiyon 2'de ekstra adaptif hız kontrolü var. O da şunu biliyorsunuz, göstereyim. Evet, şu kısımda arkadaşlar aracınızın önündeki aracı görüyor ve şu kolu kendinize doğru çekip ileri doğru itme yöntemiyle o aradaki mesafeyi uzatabiliyorsunuz ya da daha yakın takip yaptırabiliyorsunuz öndeki araçla olan mesafeyi. Bu arabada da yakınlaştığınızda da mesafe uyarısı diye de yine bir uyarı çıkıyor. Versiyon 1'de de çıkıyor bu uyarı. Ama adaptif takibi versiyon 1'le maalesef yapmıyor. Bunun sebebi de ön ızgaranın içerisinde radar denilen parçalarımızın olmaması arkadaşlar. Çepeçevre görüş kameralarımızın olmaması. En büyük güncellemelerden bir tanesi şu joystick kolda yapıldı dedim. Bu joystick kolda birçok işlemi şu şekilde yapabiliyorsunuz. Joystick kolunuzu aşağı doğru çektiğinizde etrafı mavi oluyor. Hangi ekrandaysanız yan ekrana kaydırdınız, bir yan ekrana kaydırdınız. Yani buradaki uygulamalardan ne kullanıyorsanız o uygulamayla ilgili hemen buradan bazı komutları, desteklediği komutları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ekran atayım buraya. Joystick'in üzerine git aşağı çekip mavi ekranı aldınız. Yana alıp üzerine tıkladığınızda artık gördüğünüz gibi joystick'inizi çevirerek buradan kanalları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani medya kanalı buna şu anda şey verdiği için, destek verdiği için bunu yapabiliyorum. Diğer uygulamasına göre, kullandığınız uygulamaya göre ne varsa kullandığınız onu joystickle daha fazla kontrol edebilir hale geldi ve bu joystickler daha da stabil halde çalışmaya başladı. Ve dediğim gibi en büyük güncellemelerden bir tanesi de batarya yönetiminde arabamın çok daha atik olduğunu ben hissettim. Bunun dışında Önemli, çok önemlilerden bir tanesi de bence ön cam suyuydu. Biliyorsunuz Togg'larda camı silmek istediğinizde ön camınızı su fışkırtma butonuna bastığınızda önce silecek çalışıyor, sonra su geliyordu. Bakın bu güncellemeden sonra ne oldu? Önce su geldi, sonra silecek çalıştı. Bu da yine küçük ama önemli detaylardan bir tanesi. Bir diğeri ise şöyle aynadan gösterebilecek miyim bakıyorum arka camı. Arka cam sileceğimizde de arkadaşlar fasılalı denilen bir sistemle geldi. Yani daha önce açtığınızda sürekli çalışırken şimdi çalışıp duracak şekilde fasılalar yapmaya başladı. Bu da yine istenilen güzel özelliklerden biriydi. Yolda giderken sürekli arkanızda çalışan bir silecek bir müddet sonra sizi rahatsız ediyordu. Şimdi ön silecekle haberleşiyormuş gibi belli aralıklarla ön cam sileceği arttıkça o da artan bir hızla çok daha güzel bir şekilde arka sileceğimizde çalışmaya başladı. Benim tespit edebildiğim şeyler bunlar. Bu videoyu özellikle 2-3 gün sonra çekip yayınladım. 2-3 gün boyunca kullanıp deneyimleyip bazı bilgileri edinip öyle yayınlayayım dedim. Ama bence bu videodaki en önemli konu 1.5.4 isimli yazılımın geliyor olması. O yazılımı beklemenizi tavsiye ediyorum. O yazılımla beraber ekranınızın bu sol tarafında istediğiniz an aracınıza reset atabileceğiniz bir buton gelecek. Şuradaki sıfırla butonu gibi hemen buradan aktif olup sol kumandadan kısaca yolda giderken dahi, hareket halindeyken dahi aracınızın paneline, ön paneli bu alanı değil, şu yan taraftaki multimedya alanını, bu alanı resetleyebileceğiniz yeni bir özellik geliyor. Çok daha kısa bir halde olacak. Tabi sadece bunlarla bitmiyor. Anlattıklarımla bitmiyor. 1.5.4'te benim şu anda daha bilmediğim belki birçok şeyi de yine güzelleştirmişlerdir. Ama asıl burada anlatmak istediğim mesele şu arkadaşlar. Akıllı bir cihaz kullanıyorsanız, yani bu sadece Togg için geçerli değil. Böyle yeniliklere her zaman hazır olmanız gerekiyor. Bir gün bir uyanıyorsunuz, bir güncellenme geliyor. Bu güncelleme ile birlikte bir bakıyorsunuz aracınızda hiç olmayan yeni bir özellik devreye girmiş. Bir bakıyorsunuz çok daha kullanışlı, fonksiyonel bir hale gelmişsiniz. İşte bu güzel, ben bunu seviyorum. Gidip birkaç milyon verip bir araba aldığınızda o arabayı eskiyinceye kadar hep aynı şartlarda kullanmanız gerekirken akıllı bir cihaz, akıllı bir araç aldığınızda her gün yeni bir umutla uyanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz yeni bir şey gelmiş, yeni bir özellik gelmiş. Basit ama işe yarar birçok şey hemen aracınıza yüklenip kullanmaya hazır hale geliyor. Bu güncellemeden kimisi serviste, kimisi Kendiniz buradan basit yazılım yüklemeleriyle yapabileceğiniz şekilde oluyor. Ama böyle 1.5.1 gibi büyük güncellemeler serviste yüklenmesi gerekiyor. Keşke bunları da kendimiz indirip yüklesek, hiç servise gitmesek. Servisin yükümlülüğü daha çok başka şeylerde olsa, mekanik arızalarda, belki de kazalarda, kaportada böyle şeylerle servise gitsek, böyle yazılım güncellemesi gibi basit işlemlerde kendimiz yapabilsek çok daha iyi olur. Burada bütün Togg çalışanlarına, öncelikle İzmir servisi başta olmak üzere tüm Togg çalışanlarına teşekkür ediyorum. Togg Türk ailesine katılmadıysanız bir an önce bize ulaşıp stickerlarınızı almanızı ve arabanızın arkasına yapıştırmanızı rica ediyorum. Şöyle stickerlarımız basıldı. Bunlar cama transfer haline geldiğinde çok güzel oluyor. Şimdi bir tane örneğini göstereyim size. Çok özür diliyorum. Şöyle hemen arka tarafa geçeceğim. Evet, şuradaki gördüğünüz gibi böyle uzaktan da göstereyim. Çok daha hoş oluyor arkadaşlar. Bu sticker'ı yapıştırıyoruz böyle arabalarımızın arkasında. Yolda giderken birbirimizi gördüğümüzde selamlaşıyoruz. En azından bu stickerlarla bazı dediğim gibi özelliklerden daha ucuza yararlanıyorsunuz. Örneğin oto yıkamayla anlaştığımız gibi, lastikçiyle anlaşmak üzereyiz, lastikçiyle anlaştığımız gibi böyle değişik şeylerle avantajlarımız da oluyor. Her şeyden önce çok güzel insanlarla tanışıyorsunuz. Gerçekten bu arabaya gönül vermiş, Türk bayrağını seven, ülkesini seven, işte bu arabayı almaya karar vermiş birçok insanla birlikte olduk. Sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz çok güzel oldu. Birbirimizle faydalandık bilgilerinden, tecrübelerinden. Grubumuza katılmak isterseniz de bir WhatsApp grubumuz var. Pazar günü 8 Aralık'ta da Togg Türk geleneksel ikinci toplantımız olacak. Bu toplantıya da hepinizi davet ediyorum. İzmir, Aydın, Manisa bu bölgelerde olan ve gelebilecek arkadaşlarımız varsa lütfen bana ulaşsınlar. WhatsApp grubumuza da dahil edebiliriz sizi. Bunun dışında YouTube kanalımda da bana yazdığınız bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarıma yetişemeyebilirim. Sonuçta tek işimiz Togg'u tanıtmak, Togg'la ilgili paylaşımlar yapmak değil. Biz de sonuçta kendi hayatımızı idame edecek şekilde çalışıyoruz, koşturuyoruz. Bu koşturma arasında böyle bir şeye de vakit ayırabildiğim kadar size yanıt vermeye çalışıyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalımı takip edin. Videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.